Geç saatte süt ürünleri tüketmek kabus görmeye sebep olur mu? Temmuz 2025 makalesi, 1000 kadar psikoloji öğrencisine anket çalışması yapılıyor ve çalışmada birkaç farklı sonuç ortaya çıkıyor. Bunlardan birincisi, katılımcıların %40'ı yediklerinin uyku kalitesini etkilediğini düşünüyor. Yaklaşık %5'i özellikle bazı yiyeceklerin kabusu tetiklediğini düşünüyor ki bunların başında tatlı yiyecekler ve süt ürünleri geliyor. Diğer önemli bir sonuç, sağlıksız beslenen, yani aç değilken yemek yiyen veya gece geç saatlerde yemek yiyen kişilerin uyku kaliteleri daha kötü. Hem daha çok kabus görüyorlar, hem daha negatif duygu içerikli rüyalar görüyorlar, hem de rüyalarını daha az hatırlıyorlar. Şimdi bunun sebebi olarak diyorlar ki laktoz intoleransı veya gluten alerjisi gibi besin alerjileri olan kişilerde gece boyunca karın ağrısı veya işte gaz ağrısı gibi farklı ağrılar uyku kalitesini bozuyor olabilir ve bu etkiyi yaratıyor olabilir. En azından şimdilik başka bir sebep bulunana kadar durum bu.